Yiğit Ali merhaba.
Merhaba, bunun içinde bir şey bu.
Ne yapıyorsun oğlum sen şimdi?
Ne yapıyor?
Pizza yapıyorsun. Pizza tarifi mi veriyorsun?
Evet, bak ne yapıyor?
Buradaki malzemeleri bir sayar mısın oğlum?
Bak.
Yiğit Ali unu çok attın ama oğlum.
Baksana kendisi.
Tamam hadi.
Eli.
Hani oklavan nerede oğlum?
Okamam bu. Nerede?
Nerede oklavan?
Aa, burada. Şimdi bunu bir şey.
Buradaymış. Tamam, ona yeter oğlum o kadar.
Değil mi?
Tamam. Hadi bakalım.
Evet, başlayalım mı Yiğit Ali?
Evet, hadi bakalım.
Şimdi hamurumuzu alıyoruz. Hadi bakalım, şimdi biraz aç oklavanla.
Hadi aç bakalım oğlum.
Aç şimdi. Ben sana biraz gösterebilir miyim?
Anne ben yaptım bile.
Tamam, sen yap hadi. Yiğit Ali, malzemelerimizde neler var pizzamızın?
Malzemelerimizi sayar mısın oğlum?
Hadi gösteriyorum ben, say. Bu ne?
Hı, bir şey.
Sucuk,
Çocuk.
mısır, zeytin.
Nasıl? Aa anne burada bir şey olmuş.
Evet, un dökülmüş biraz, bir şey olmaz. Zeytin, domates, mantar, kaşar ve pizza sosumuz var.
Yedi. Domates. Mantar. Kaşar.
Hamurumuza bunu süreceğiz. Güzel bir pizza yapacağız. Biz Yiğit Ali'ye mini pizza yapacağız.
Anne anne.
Şimdi açabilirsek tabii ki. Evet, hadi bakalım. Açmaya devam et. Yapabilirsin sen.
Ay yaptım bile.
Biraz daha açman gerekiyor.
Yaptım anne yaptım.
Birazcık daha açarsan daha güzel olacak, bak gör.
Gelelim.
Tamam olsun, bir şey olmaz. Ellerin pis olabilir. Sen pizza yiyeceksin. Ellerinin pis olması gerekiyor zaten. Emek yap, emekle yapıyorsun.
Açtım.
Bizim.
Biraz daha açman lazım oğlum.
Açtım anne ben. Açtım açtım ben.
Ama pizza yuvarlak olur oğlum.
Bak ne kadar güzel oldu.
Ne kadar güzel oldu. Biraz daha aç bakalım.
Açtım açtım ben.
Açmalısın ama biraz daha açman gerekiyor.
Biraz daha açmalısın ki malzemeleri koyacağız oğlum.
Anne anne açtım adam kutu
Malzemeler nasıl sığacak üstüne peki?
tuz dökeceğiz.
İki tane sucuk anca sığar.
Tuz dökeceğiz biraz.
Otuz değil, un oğlum.
Tuz değil oğlum, o un biraz. Un dökeceğiz.
Unumuz o.
E, bütün un dökeceğiz. Buraya un dökeceğiz.
Evet oğlum.
Un. Burada bir açalım gel.
Hadi biraz daha aç oğlum.
Biraz daha aç bakalım.
Tezgahın ortasına koy hamurumuzu. Böyle biraz ortala. Heh. Aç bak ne kadar güzel açıyorsun, gördün mü?
Açtım anne anne bak açtım.
Evet.
Evet, açıyorsun.
Çok.
Bak.
Evet, pizzamızın sosunu sürüyoruz.
Aferin oğlum. Biraz daha al. Biraz daha az sür.
Biraz daha sür.
Ben sana yardımcı olayım mı?
Evet.
Her yerine yedireceksin böyle. Güzelce, sosluca güzel olacak. Şimdi diğer pizzamıza da yap anneciğim.
Oğlum sen neli pizza yapıyorsun? Neli pizza yapıyorsun oğlum? Yiğit Ali.
Pizzamız neli olacak Yiğit Ali?
Çok güzel olacak.
Çok güzel olacak. Peki neli olacak oğlum?
Çok güzel olacak da.
Neli pizza yapıyoruz biz Yiğit Ali? Karışık pizza yapıyoruz değil mi?
Evet.
Bol malzeme olsun, karışık pizza.
Evet, şimdi bunu sürüyoruz anne.
Evet oğlum.
Biraz daha.
Biraz daha.
Biraz daha al.
Sosumuzu son kez bir daha sürelim. Evet.
Biraz daha.
Aferin oğluma.
Biraz
Tamam, yeterli ama çok hamur olur öyle de. Tamam.
daha.
Tamam oğlum yeterli.
Tamam oldu.
Şimdi sosumuz bitti.
Şimdi ver bak. Heh, aferin oğlum. Bir dakika ben onu yedireyim bir iyice.
Sosumuz bitti.
Şöyle etrafına yapalım, kenarlarına. Heh. Tamam. İşte bu kadar basit.
Hadi bunu seçin.
Şimdi ne koyuyoruz Yiğit Ali? Kaşarımızı koyuyoruz.
Kaşardan koyuyoruz oğlum önce.
Evet, koydum.
Hadi bakalım, koy kaşardan. Her tarafına koy anneciğim.
Aferin oğluma.
Şimdi tereyağı koydum.
Şimdi diğerine de koyuyorsun. Tamam, bir dakika. Bak, çok fazla da olmasına gerek yok böyle. Her tarafına yayarsak o her tarafını alacak zaten. Şimdi şunu da yapalım. Heh.
Sırada ne var oğlum?
Sırada ne var Yiğit Ali?
Tuz.
Hayır, tuz bitti.
<laughs>
Tuzla işimiz bitti. Şimdi sucuk.
Bir.
Bak, bir tane daha sucuk alıp onlara göz, ona göz yapabiliriz.
Bunu da.
Bir de mantardan burun yap.
Burun yap oğlum bir de mantardan.
Evet, çok tatlı oldu.
Bu da burası.
Bak şimdi zeytinden de birer tane şöyle koyabiliriz gözüne.
Sonra da
Evet.
Evet. Bak şimdi böyle bir de saç yapalım biz buna Yiğit Ali. Hadi saçını da yap.
böyle renk.
Bak şey, mısırdan yapacaksın. Diğerini domatesli yapabiliriz.
Ay yaptım.
Tamam. Bak şimdi domatesten göz yapalım buna da.
Kız.
Gözleri. Evet. Burnunu. Burnunu nereden yapalım Yiğit Ali?
Bunun boyu.
Zeytinden yapalım. Biraz da makyaj ekleyelim böyle. Eh. Güzel olacak biliyor musun?
Biraz da falan koyacağız.
Buna da böyle bir şeyler yap.
Biraz da mantardan koy oğlum. Yiğit Ali.
Bir de mantardan koyalım ona.
Mantardan.
Bak mantar. Al bakalım.
Mantar, mantar oğlum.
Ağız yap ona mantardan. Aa bak. Gördün mü Yiğit Ali?
Biraz da bu.
Evet tamam, kaşarlı işimiz bitti Yiğit Ali. Hem burada az olmuş. Aferin sana. Buralara koyabilirsin, az olmuş evet.
Ya bitirme ağzını baktım.
Bu burnu, bu da ağzı. Tamam, pizzamız hazır.
Hadi.
Pizzamız hazır.
Hadi bunu koyalım.
Şimdi fırına koyacağız. Sonrasında yiyeceksin afiyetle, değil mi?
Evet.
Evet.
Eline sağlık oğlum. Çok güzel görünüyor.
Hadi hadi fırın koyalım şimdi.
Hadi.
Tamam.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, pizzamızı tamamladık, pişirdik.
Tamam. Bir şeydi.
Burada gülen suratlar yaptık. Çok güzel. Yiğit Ali şimdi afiyetle yiyecek.
Gözlüğü yap, gözlüğü yaptık.
Yiğit Ali yiyecek misin pizzandan?
Hadi şimdi evet anne bana versene yiyeceğim.
Aa, çok mu canın istedi?
Evet.
Tamam, afiyetle yiyeceğiz. Arkadaşlarına bay bay yap.
Hayır ben vermeyeceğim. Ben ama ama bay bay yemeyeceğim.
Yapmayacak mısın? Onlar da yapsınlar mı anneleriyle pizza? Birlikte yesinler değil mi Yiğit Ali?
Anne ben de ya ama ama ben de istemek istiyorum.
Bak hani gözleri nerede, göster bana.
Böyle de burada.
Parmağınla göster oğlum.
Parmağını nerede?
Bunlar gözleri. Nerede gözleri Yiğit Ali?
Gözleri burada. Hadi benim.
Evet, burnu nerede Yiğit Ali?
Onu burada.
Buradaymış. Peki